Tamam.
Merhabalar. Birecik ilçemizin kapalı büyük hal sebze halindeyiz.
Alo. Abi.
Normalde sebze halinde sadece toptan satış yapılır. Gördüğünüz gibi açık hal pazarı ise perakende satış yapar. Açık hal pazarı perakende satış yapar. Büyük kapalı hal pazarı ise toptan satış yapar. Büyük hal pazarı hem toptan satış hem perakende satış yaptığı için açık hal pazarı satış yapamıyor. Gördüğünüz gibi hal pazarının önünde bir denetimsizlik var.
Ahmet. Ahmet.
Burada hem trafik yoğunluğu var, hem trafik sıkışıklığı var. Kim konuşacak doğru? Buranın denetlenmesi gerekiyor. Keyfiyete göre satış yapılmaması gerekiyor. Keyfiyete göre satışlar olmaması gerekiyor. Yetkililerden talebimiz bu sorunu denetlemeleri, çözmeleri. Teşekkür ediyorum. Buyurun beyefendi.
Ya biz şimdi şurada vergi veriyoruz. Mesela işgaliye parası veriyoruz. Adamlar burada içeride bize verdiği paradan pataka atıyor. Biz burada ucuz verdiğimiz halde hal diye ucuz diye verdiklerini zannediyor. Hala fazla fazla kilo hırsızlığı da var. Yani hepsi fişten, masraftan, vergiden kaçmak için hepsi kiloya dönmüş şu an. Hepsi kiloya dönmüş.
Siz şu anda
Ben esnaf baraka içinde vergim de vardır, işgaliye param da vardır ama fakat bu içeriye baktığımız zaman yani gözle denetim yok, zaptiyat yok, bize ait değil ya. Bu nereye ait oluyor? Bize gel o zaman bizden de işgaliye almasınlar.
Urfa'yı aradığımız zaman Urfa'da bize ait.
evet Büyükşehir'i arıyorsunuz.
Arıyoruz, dönmüyorlar.
Arıyoruz.
Onlar da diyor ki Birecik Belediyesi'ne söyleyin.
Birecik. Birecik de atıyor, o zaman buraya Birecik de yok.
Birecik Belediyesi de topu ona atıyor.
Aynen işte.
Normalde zabıtaların denetlenmesi gerekiyor.
Alo.
Evet.
Arkadaşlar hep esnaf.
Siz satış yapamıyorsunuz.
Yapamıyor. Vallahi o gelmiş burada burayı izliyorum. Vallahi de böyle, billahi de böyle. Yani bu içeride esnaf diye bir şey yok. Ha, en basit bizim komisyoncu. En başta komisyoncumuza soralım.
Evet. Buyurun beyefendi.
Yani Allah razı olsun. Hepsi konuşabilir.
Şimdi bu büyük sebze hali normalde toptan satış yapar. Perakende yapamaz. Perakendeyi sadece açık hal pazarı yapar.
Şikayetçiyiz. Evet.
Oradakiler satış yapamıyor.
Evet. Evet. Biz yapamıyoruz.
Mağdursunuz.
Evet, satıyoruz ama satamıyoruz.
Satamıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Yani
Alıyoruz, bize veriyorlar.
Zabıtalar denetliyor mu? Zabıtaya
Hayır. Hayır
hayır,
söylediniz mi?
kesinlikle yok.
hayır, hayır, hayır.
Denetlemiyor.
Denetlemiyor.
Denetleme yok.
Yok abla.
Denetleme yok. Hemen polis çağırıyorlar. Polis de çağırıyorlar. Bir kim kapıyı kapatırsa onu hemen içeri atarız. Niye? İçeriden rüşvet aldıkları için.
Onu yapan da sebze hali başkanı.
İçeriden rüşvet alıyorlar.
Evet.
Yani burada kaç esnafımız var diye burada da kaç tane hani diyelim değnekçileri olduğundan dolayı ses etmiyorlar.
Evet.
Bu yüzden bu kira bu şekilde gidiyor.
Tabii.
Yani içeride değnekçiler var olduğu için rüşvet de yiyorlar bunlar hepsi.
Yani yiyenler de var.
Biz buraya söylüyoruz ya Urfa Büyükşehir bakıyor. Buraya söylüyoruz, burada Büyükşehir bakıyor yani.
Büyükşehir'de
Bizde bir şey kalmadı artık.
ne görevlerini yapmaları gerekiyor.
Yok, yapmıyorlar.
Yapmıyorlar, yapmıyorlar.
Zabıtalar da yapmıyor.
Yapmıyor. Vallahi yapmıyor.
Bedavadan maaş.
Zabıtayı çağırın.
Orada müşteri yok. Ben oraya baktım.
Vallahi adam ağladı.
Müşteri yok.
Vallahi götürebilirim sizi oraya. Adam ağladı. Halın parasını ödemeyenden dolayı evine ekmek götüremiyor diye ağladı. Vallahi de götürebilirim de. Sizi oraya da götüreyim de.
Bir de
Tamam.
Adam esnaftır.
içeriği çekin isterseniz.
Oraya da gidelim.
İçeriği de çekin isterseniz.
Tamam.
İçerin bir kilosunu abi çekin. Yani toptancı halı mıdır yoksa parakende midir?
Buraya bak. Millet her gün kredi gidiyor buraya.
Abi gelin beraber dolaşalım içeri, toptancı mıdır, kilo mudur? Yani yazık günah ya, iki tane değnekçi var diye herkes rızkını bağlayamaz ki. Hay abi bir solu çek, bir sağı çek. Bir sağı solu çek abi.
Kolay gelsin. Perakende satış. Kolay gelsin.
Direkt bile. Evet. Evet dedim, çalışmayı kaybettiniz. Hayırla devam.
Kolay gelsin.
Ha, abi da bir arkadaş esnaf içeride barakada. Ya konuş Ahmet.
Aynen öyle.
Kilodan satıyorlar, biz bir şey satamıyoruz. Yani kasadan satması gerekirken kilodan satıyorlar içeride. Aynen öyle.
Buradan Birecik Belediye zabıtalarına, emniyet görevlilerine sesleniyoruz. Buradaki denetlemelerinizi yapıp büyük halın, açık halın ne durumda olduklarını halkın yanında olarak Birecik Kaymakamlığı'na, Birecik Belediyesi, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Şanlıurfa Valiliğine talebimizdir.
İsterseniz hesapları beraber, beraber dolaşalım.
Kapatıp orayı da yapalım.